Soğuk hava geldi. Yurt genelinde sıcaklık 6 ila 12 derece azalıyor. Bu ani sıcaklık değişimleri hastalıklara da davetiye çıkarıyor ne yazık ki. Peki hastalıklardan korunmanın yolları neler? Hemen detayları öğreneceğiz. Zeynep İpek ve uzman konuğu bizleri bekliyor. Zeynep, söz sizde.
Sonbaharla birlikte sıcaklığın bir artıp azalması özellikle üst solunum yolu enfeksiyonlarına davetiye çıkarıyor. Bugün de yurdun birçok noktasında hava sıcaklığı hissedilir bir şekilde düştü. İşte bu durumda hastaları davetiye çıkarıyor dedik. Peki hastalanmamak için ne yapmak gerekiyor? Bağışıklık nasıl güçlendirilir? İşte bu soruların cevabını alacağız. Ankara Sincan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Tuba Turunç bizlerle efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İlk olarak hocam bu havalarda hasta olmamak için hangi tedbirler alınmalı?
Elbette hepimizin bildiği üzere artık bir mevsimsel geçiş dönemindeyiz. Yazın o sıcak günleri geride kaldı ve havalar giderek ısısı azalmaya başladı. İleride de daha da bu ısı düşecek. Bizim için bazı viral hastalıklar, özellikle nezle grip virüsleri soğuk havaları daha çok seviyor, daha çok yaşam olanağı buluyor. Dolayısıyla bu hastalıkları sıklıkla görme ihtimalimiz var. Ve bu konuda da bazı tedbirleri almamız gerekiyor. Bunların başında el hijyenine çok önem vermemiz gerekiyor. Özellikle dışarıdan eve geldiğimizde, okuldan eve, işten eve geldiğimizde ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Sabun ve su bu çok uygulanabilir ve kolay bir yöntem. Onun dışında çalışıyorsak ofislerimizde ve evlerimizde pencereleri açarak havanın soğuk olmasına rağmen sabahları en azından bir 15-20 dakika evin havalanmasını sağlamamız gerekiyor. Çünkü kapalı ortamlarda sirkülasyonun ve havalanmanın bizler için ayrıcalıklı önemi var. İyi havalandırılmış yerlerde kalmak gerekiyor. Çok kalabalık ortamlara mecbur değilsek girmememiz gerekiyor. Çünkü kalabalık ortamlarda bizim hem virüs hem bakteriyel hastalıklarımız hızla yayılabiliyor. Bu konuda da dikkatli olmalarını öneriyorum.
Hocam bunlar tedbirlerdi, tedbirleri sıraladınız.
Hı hı.
Peki bağışıklığı güçlendirmek için ne yapabiliriz?
Öncelikle genel kurallar olarak uykunu çok önemli bağışıklık sistemi üzerine, stresi azaltmamız gerekiyor. Yürüyüş yapılabilir her yaşta. Çok aktif sporlar yapılamasa da yürüyüşler yapılabilir açık hava koşulları uygun olduğu koşullarda. Beslenmeye çok önem vermek gerekiyor. Özellikle hazır, dondurulmuş ve paketli ürünleri tercih etmemek gerekiyor. Sigaradan kesinlikle, hatta sigaralı ortamlardan kesinlikle uzak durmak gerekmekte.
Bir de hocam aşılar var.
Evet.
Aşılarla ilgili ne söylersiniz?
Tabii ki Bu mevsimsel geçişlerde bizim grip mevsimi dediğimiz mevsim başlamış durumda. Eylül-Ekim ayı gibi başlayıp Nisan-Mayıs'a kadar grip bizim için devam eden bir süreç olmakta. Dolayısıyla bundan korunmak için aşısı var ve grip aşılarını ihmal etmemelerini öneriyorum. Özellikle 65 yaş üstü bütün erişkin olgular, 65 yaş altı olup kronik hastalığı olan şeker hastaları, kalp hastaları, akciğer hastaları ve böbrek hastaları ve kanser hastalarının mutlaka aşılanmasını öneriyoruz grip aşısı açısından. Onun dışında bir de kanser hastalarımız ve diğerlerinde aşılanması çok önemli. Bununla birlikte bir aşımız da zatürre aşımız var. Onu da yine bu yaş grubu ve özellikle hastalara öneriyoruz.
Verdiğiniz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Sincan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Tuba Turunç bizlerleydi. Soğuk havalarda hasta olmamak için neler yapılmalı, bağışıklık nasıl güçlendirilir bunları konuştuk. Söz yeniden sizde.